Kan gazı yorumlamada klinik senaryolar. Tarih: 5 Ocak 2026. Yazar: Hatice Güldal. Seslendiren: Kerim Hasçelik. Bu yazıda farklı vakalar eşliğinde arter kan gazı yorumundan klinik karar sürecine uzanan yaklaşımı sade ve pratik bir çerçevede açıklamaya çalıştım. Mekanik ventilasyon başlı başına bir tedavi olarak değil, doğru hastada, doğru zamanda devreye giren bir karar noktası olarak ele alındı. Kitabi bilgilerin yanında klinikte karşılığı olan noktaları öne çıkarmak bu yazının asıl hedefidir. Tedavi sürecine dair kesin reçeteler sunmuyoruz. Burada paylaşılan yaklaşımlar birer bakış açısıdır. Her hasta kendi klinik durumu, eşlik eden hastalıkları ve hemodinamik özellikleri doğrultusunda ayrı ayrı değerlendirilmelidir. İyi okumalar. Senaryo 1. pH 7.21, parsiyel karbondioksit 62, parsiyel oksijen 80, bikarbonat 24, Saturasyon 97. İlk bakışta dikkat çeken nokta hastanın belirgin asidozu ve hiperkapnesi olmasıdır. Buna karşılık oksijenizasyonu ve saturasyonu normal sınırdadır. Bir karbonat düzeyi de normal olduğundan tablo akıt solunumsal asidoz ile uyumludur. Bu durumda şunu net olarak söyleyebiliriz. Sorun oksijenasyon değil, ventilasyondur. Asidozun nedeni karbondioksit retansiyonudur ve müdahale edilmesi gereken temel problem burasıdır. Bu tablo hastanın ventilatör desteği ihtiyacı duyduğunu düşündürür. Hastayı değerlendirdik. Non-invaziv ihtiyacı olduğuna karar verdik diyelim. Peki mekanik ventilasyonda hangi değerler ventilasyonu etki ediyor? Dakika ventilasyon eşittir tidal volüm çarpı solunum sayısının karesi. Burada tidal volüm ve solunum sayısı ventilasyona etki ediyor gibi görünse de asıl etki dakika ventilasyon sonucunda ortaya çıkıyor. Yani sadece solunum sayısını arttırmak ya da sadece tidal volümü yükseltmek hastayı her zaman etkin şekilde hiperventile etmek anlamına gelmiyor. Önemli olan çarpımlarının sonucudur. Örneğin ayarlarımızda soluk sayısı 24, tidal volüm 150 ml olsun. Dakika ventilasyon 3.6 litre olarak çıkar ve bu normal fizyolojik sınırdan daha düşük bir değer. Yani hastanın ventilasyonu aslında yeterli değil. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken nokta bu örneği sadece mantığını anlatabilmek için veriyorum. Eğer hastanın solunum sayısını olması gerekenden yüksek tutarsak, tidal volüm yetersizse veya hava yol direnci varsa bu kez de otopip dediğimiz durumla karşılaşırız. Otopip, ekspirasyon tamamlanmadan bir sonraki inspirasyon başladığında akciğerde havanın hapsolması sonucu istenmeyen pozitif ekspiratuar basınçtır otopip ve dinamik hiperinflamasyon ilerlemesiyle solunum iş yükü artar ve intratorasik basınç nedeniyle hemodinamik instabilite ortaya çıkar. Özellikle koah ve diğer obstrüktif akciğer hastalıklarında temel problem hava hapsidir. Bu nedenle amaç sadece hiperkapniyi düzeltmek değil, hava hapsini engellemek için ekspirasyona fırsat vermektir. Bunu da solunum sayısını düşürerek yapabiliriz. Senaryo 2 pH 7.39 parsiyel karbondioksit 44, parsiyel oksijen 48, bikarbonat 24, saturasyon 80. Bu hastada pH, karbondioksit, bikarbonat değerleri normal olarak görüyoruz. Ventilasyon açısından bir bozukluk görünmüyor. Peki hastanın saturasyonu neden düşük? Çünkü hipoksemi mevcut. Bu hastada tip 1 solunum yetmezliği ön planda gibi duruyor. Yani hastaya oksijen desteği vermeliyiz. Oksijen desteği hastanın kliniğine ve solunum iş yüküne göre nazal kanülden başlayarak basit yüz maskeleri, yüksek akım nazal oksijen, non ventilasyon ya da invaziv mekanik ventilasyon ile sağlanabilir. Hasta ister non-invaziv, ister invaziv olarak ventilatöre bağlı olsun, mekanik ventilasyonda oksijenizasyonu belirleyen iki temel parametre vardır: PEEP, FiO2. PEEP arttırmak neye yarıyor peki? Akciğerler daha fazla genişliyor ve yüzey alanı artıyor. Alveollerin açık kalmasını sağlıyor fonksiyonel gaz değişim alanının artması oksinizasyona yardımcı oluyor diyebiliriz. Bununla birlikte PEEP'in uygunsuz ayarlanması artmış intratorasik basınç nedeniyle barotravma, volüm travma veya bozulan hemodinami gibi komplikasyonlara yol açabilir. Optimal PEEP seviyeleri hastanın klinik durumuna bağlı olarak değişir ve dikkatli titrasyon gerektirir. FiO2 ise alveole giren oksijen miktarını arttırıyor, parsel oksijeni hızlı ama geçici olarak yükseltebiliyor. Alveolar kollaps varsa tek başına etkili olmaz. Fazla oksijen vererek oksijen toksitesine sebep olabiliriz. Yani saturasyonu yükseltmek uğruna FiO2 uzun süre yüksek tutmak önerilmiyor. Titre ederek arttırılmalı ve mümkün olan en kısa sürede düşürmeliyiz. İki parametreyi beraber değerlendirdiğimiz zaman ise PIP aslında FiO2'nin etkinliğini belirliyor diyebiliriz. Senaryo 3 pH 7.21, parsiyel karbondioksit 60, parsel oksijen 48, bikarbonat 24, saturasyon 78. Tek tek inceleyelim. Hastanın asidozu mevcut. Karbondioksit artmış. İlk senaryodan hatırlıyoruz bu hastanın ventilasyon desteğine ihtiyacı var demek oluyor. Devam edelim. Hastanın parsel oksijen ve saturasyonunun da düşük olduğunu görüyoruz. Yani aynı hastada aynı zamanda oksijenizasyon sorunu da var. Peki hangisini önce düzeltmeliyiz? Solunum merkezini baskılayan durumlar bu tabloya ulaşmış olabilir. Örneğin opioid ilaç kullanımı, alkol, travma gibi ventilasyonu baskılayarak hiperkapniye neden olur. Bu da ikincili olarak alveoller oksijenin düşmesine sebep olur. Bu nedenle hastada bilinç kaybı ve ciddi hemodinamik instabilite olmadığı varsayıldığında öncelik etkili alveoller ventilasyonu sağlanması olmalıdır. Ventilasyon düzeltilmeden yalnızca oksijen desteğinin arttırılması hipokseminin kalıcı olarak düzelmesini sağlamayabilir. Senaryo 4 pH 7.56, parsiyel karbondioksit 21, parsiyel oksijen 50, bikarbonat 24, saturasyon 80. Hastanın parsiyel arteriyel oksijen basıncı ve buna bağlı olarak saturasyonu düşük. Oksijenizasyon problemi olduğu görülüyor ama aynı zamanda alkolozu ve hipokarbisi de var. Normal bir karbonat düzeyi sürecin akut olduğunu düşündürüyor. Basit fizyolojiyi düşünelim. Hipoksemik hasta oksijeni arttırmak için daha çok solumak isteyecek. Daha fazla soluduğunda ise karbondioksit atacak ve alkaloza sebep olacak. Bu tablo mevcut kan gazı bulguları ile uyumludur. Bu nedenle bu vakada primer problem hipoksemi, sekonder durum ise hiperventilasyona bağlı respiratör alkalozdur. Alkoloz bu aşamada bir tedavi hedefi değildir ve tolere edilebilir. Hipoksemiyi düzeltmeden alkoloza odaklanıp solunumu baskılarsak hipoksemiyi derinleştirebiliriz. Oksinizasyon düzeldikçe hiperventilasyon azalır parsiyel karbondioksit spontan olarak normale yaklaşır. Hipoksemi nedenlerine kısaca bakacak olursak, ventilasyon perfüzyon uyumsuzluğu, sağdan sola şant difüzyon bozukluğu, hipoventilasyon ve düşük inspire edilen oksijen basıncı akılda tutulmalıdır. Senaryo 5. pH 7.39, parsiyel karbondioksit 60, parsiyel oksijen 60, bir karbonat 32, saturasyon 92. Bu hastada belirgin bir hiperkapni mevcuttur. Ancak pH'lerin normal olması ve bikarbonatın artmış bulunması metabolik kompansasyon geliştiğini ve sürecin kronik olduğunu düşündürmektedir. Solunumsal bozukluklarda metabolik kompansasyon gelişmesi günler, haftalar sürebilir. Bu nedenle koah gibi kronik akciğer hastalıklarında hastaya özgün normal kan gazı değerleri oluşabilir. Bu bağlamda yalnızca parsiyel karbonhidrat yüksekliği üzerinden müdahale etmeye çalışmak doğru değildir. Kan gazı bulguları hastanın kliniği ile birlikte değerlendirilmelidir. Klinik olarak stabil bir hastada bu düzeyde hiperkapni müdahale gerektirmeyebilir. Parsiyel oksijen ve saturasyon değerleri de kronik hipoksemi ile uyumludur. Bu hastalık grubunda hedeflenen oksijen saturasyonu genellikle 88-92 aralığındadır. Daha agresif oksijen tedavisi ve karbondioksiti düşürmeye yönelik çalışmalar hastada akut dekompansasyona yol açabilir. Özetle her anormal değeri düzeltme refleksimizi kontrol etmeliyiz. Senaryo 6. pH 7.21, parsiyel karbondioksit 27, parsiyel oksijen 95, bikarbonat 16, saturasyon 98. Bu hastada düşük bikarbonat düzeyi ile birlikte belirgin bir asidoz mevcuttur. Tablo primer metabolik asidoz ile uyumludur. Parsiyel karbondioksitin düşük olması asidozu kompanse etmeye yönelik solunumsal yanıtı göstermektedir oksijenasyon değerleri ise normaldir. Bu senaryoda hiperventilasyon bir problem değil, vücudun asidozu tolere edebilmek için geliştirdiği koruyucu bir mekanizma olarak düşünebiliriz. Bu nedenle solunumun baskılamaya yönelik girişimler asidemiyi derinleştirebilir. Tedavide öncelik metabolik asidoza yol açan altta yatan nedenin saptanması ve düzeltilmesidir. Bu hasta grubunda entübasyon gerekmesi durumunda dahi mevcut dakika ventilasyonun korunması hayati önem taşır. Dinlediğiniz için teşekkürler.